Sanırım lazım falan filan fazla artık ya. İçim acıyor, yoruldum, acıktım.
Sakin ol. Hadi bak buraya kadar geldik Bekir, az kaldı hadi. İyi hadi oturalım iki dakika.
Kar mı yesem acaba ya?
Ne?
Yesem doyar mıyım?
Bekir! Siktir! Bekir! İyi misin?
Ne oluyor lan?
İyi misin? Herif orada lan. Nişancı kurt içinde lan.
Ne oluyor lan?
Hadi Bekir! Hadi! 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 Hadi biraz daha. Hadi! Ah! Hadi! Dur! Çocuğu! Bekir tıptan bir bok anlamıyorum ama çok kan kaybedersen bayılırsın. Gitmemiz lazım hadi.
Nereye oğlum nereye? Herif kurt içinde be. Her yer o ipnelerle dolu.
Hadi Bekir. Hadi.
Dur tüm bacağım yanıyor ya. Ah. Ah, bırak bu sefer. Gerçekten bırak, git başının çaresine bak.
Bekir sikeceğim biliyorum gerçekten bok gibi bu durum hadi. Biliyorum acıyor ama lütfen benim için hadi. Hadi Bekir. Hadi. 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 Hadi.
Nasıl fıkrayı beğendin mi?
Maalesef beğendim komutanım.
Biliyorum sen okumuş adamsın. Annem baban seni dağda savaşmak için yetiştirmedi.
Kimin annesi babası yetiştirir ki komutanım?
Hı, doğru diyorsun.
Tarih okudun. Bazı şeyleri o olgunlukla yorumlaman lazım. Onun için birbirimize yalan söylemeyelim.
Emredersiniz komutanım.
Burası tehlikeli bir yer Oğuz. Geceleri uyurken, tam uykuya dalacakken bir an uyanır etrafıma bakarım ben. Ben de insanım, ben de korkuyorum. Başçavuşlar da korkuyor. Korkusuz tek asker, şehit askerdir Oğuz. Önemli olan görevin için bu korkuyu umursamamak. İşte o gerçek kahramanlıktır. Buraya gelen her askerle bu konuşmayı yaparım ben. Fıkralar farklıdır ama bu söylediklerim hep aynıdır. Sen buraya sıkılmak için gelmedin Oğuz. Bir görevin var. Hayatta kalmak. Hayatta kalmak ve yanındakini hayatta tutmak. Çünkü biz yaşadığımız takdirde bu dağ bizim olacak. Öldüğümüzde değil.
Oğuz! Oğuz!
Ulan amma kurşun harcadım beceriksiz!
Kalkma sipere gel!
Oyun mu oynuyorsun hiç?
Oğuz ne yapıyorsun?
Yuh be ulan toparlıyorum yazıklar olsun lan. İki saattir kıvranıyorum lan amına kodumun çocuğu. Ah! Ah! Ha şöyle! Sağa çek biraz, ha gayret!
Oğuz kalkma yat yere!
Az kaldı hadi!
Oğuz ne yapıyorsun?
Nefesini tut evladım hadi! Tut nefesini hadi koçum elin titremesin!
Oğuz!
Ne biçim nişancısın lan sen? Biliyoruz! Bildirirler! Benim Oğuz Çavuş, Tuğrul Süleyman.
Komutanım! Oğuz cevap ver. Oğuz ne yaptın oğlum sen ya? Komutanım! Oğuz hadi cevap ver. Oğlum cevap ver bak. Senden arızası gelmedi, uyan. Ah, aç gözlerini. Komutanım! Komutanım! Yaşıyor! <laughs> Bir yere gidemezsin lan, buradasın burada. Ah! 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 Benim... Oğuz! Oğuz!